Bismillahirrahmanirrahim. Ailemin sohbet günlüğüyle karşınızdayız. Maide suresinin ikinci ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan vettekullah innallâhe şedidul ikab. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Takva sahibi olun. Çünkü Allah'ın cezası, Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. İnne a'zamen nikahi bereketen eyseruhu mü'neten. En bereketli nikah, külfeti en az olanıdır. İslam dini hayatın her alanında gereksiz harcamada bulunmayı yasaklamıştır. Bu sebeple yeni bir yuva kuracak çiftlerin mutluluğuna gölge düşürecek, onları evliliğinin ilk yıllarında dara düşürmeye sebep olabilecek her türlü israftan da sakınmak gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evlenmek isteyen gençlere kolaylık sağlamayı öğütlemiştir. İslam'da esas olan evliliği kolaylaştırmaktır. Dillere destan bir düğün, evladının layık olduğunu düşündüğü sınırsız bir alışveriş ve öncelikle başkaları görsün, bilsin diye taktığımız külfetli takılar, aradığımız huzuru tamamıyla verebilmekte midir bizlere? Oysa ki sadelikte asalet, tevazuda hikmet yok mudur? Medine'ye hicretin ikinci yılında sevgili kızı Hazreti Fatıma ile amcasının oğlu Hazreti Ali'yi evlendiren Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme'yi yanına çağırarak onlardan kızı Fatıma'yı gelin olarak hazırlayıp Ali'nin odasına götürmelerini istedi. Bunun üzerine onlar Hazreti Ali'nin odasına gidip hazırlıklara başladılar. Düğün hazırlıklarının devamını bu iki annemiz şöyle anlatıyor. Sonra ellerimizde iki yastık doldurduk ve yumuşak olması için yastıkları kabarttık. Daha sonra düğün ikramı olarak misafirlere kuru hurma, kuru üzüm ile şerbet ikram ettik. Sonra üstüne elbise atılacak ve su kabı asılacak bir ağaç parçasını getirip odanın bir kenarına koyduk.
O gün Fatıma'nın çeyizi de bir parça kadife, su tulumu ve içi güzel kokulu ızhır otuyla doldurulmuş bir yastıktan ibaretti. Hazreti Fatıma'nın düğünü sade ve mütevazi bir düğündü. Böylesine mütevazi bir düğüne şahit olan Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme validelerimizin biz Fatıma'nın düğününden daha güzel bir düğün görmedik demeleri günümüzdeki bazı düğünler hakkında ne kadar da düşündürüyor bizleri. Bu örnekliği varlık içinde yokluk değil, çağın şartlarında israfa kaçmamak, mutedil ve mütevazi bir hayat tarzı olarak okumamız gerekiyor. Hayatımızın her safhasında takınmamız gereken bu ölçüleri düğünlerimizde de göstermemiz gerekmektedir. O halde karşılıklı istekler makul ölçülerle değerlendirilerek gerçekleştirilmelidir. Sevgili Peygamberimizin sizden biri kendisi için sevdiğini mümin kardeşi için de sevmedikçe gerçek imana eremez tavsiyesinden yola çıkarak kendisi için istemediği zorluğu başkaları için de karşıdaki için de çıkarmamak adına son derece gayret göstermelidir. Zira bir araya gelmemize ve kardeşliğimizin pekişmesine vesile olan güzel bir yuvanın kurulmasına şahitlik ettiğimiz düğünlerin en hayırlısı mütevazi ve külfetsiz olandır. Bugünkü sohbetimizde şu soruya fetva arayacağız. Düğünlerde verilen hediyeler boşanma durumunda kime kalır? Düğünlerde evlenen erkek ve kızın birbirlerine ve bunların anne, baba, nine, kardeş, amca, dayı, hala, teyze gibi mahrem akrabalarının kendilerine vermiş oldukları hediyeler hibe olup, hibe hükmünde olup tek taraflı olarak bunlardan dönmeleri caiz değildir. Ancak bunların dışındakiler tahrimen mekruh olmakla birlikte verdikleri hediyeyi geri isteyebilirler. Hediyeler ise eşlerden hangisine verilmiş ise ona aittir. Kimin adına getirildiği bilinmemesi halinde mümkünse getirilenlerden sorulur ve onların sözüne göre hareket edilir. Bunun mümkün olmaması halinde bulunulan yerin örf ve adetine göre hareket edilir.
Damadın veya ana babasının geline taktıkları takılar örfen mehirden sayılıyorsa mehir olarak kabul edilir. Asla geri alınamaz. Rabbim kalplerimize sürur, yuvalarımıza huzur, kazançlarımıza bereket, gençlerimize hayırlı istikametler bahşeylesin. Kalın sağlıcakla.